Oğlum bu grup ne lan? Allah Allah. Manyak ya. Mahallenin piçleri diye grup atmışlar şeyde Insta'da. Bir de beni de eklemişler oraya. Tövbe estağfurullah. Alo.
Oğlum.
Baba.
Ne yapıyorsunuz?
İyi valla, sen ne yapıyorsun?
İyidir oğlum, bu şeyin güzel çıkmış bir WhatsApp'ına bir bak hele.
O ne ya?
Bak sonra görüşürüz. Sizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın.
He, video mu? Tamam bakıyorum bir. Açıyorum, ekrana veriyorum.
Ver bakayım hadi bir ver bakayım.
Tamam. Tamamdır, bakıyorum şimdi. Bu ne lan?
Kemal oğlum. Kemal oğlum artık petrolün benden. Kuyuyu da yaptık. Tarlada çıktı bizim.
Bizim tarlada kuyu.
Bundan sonra senin petrol benden bedava. Ağaya beleş.
Baba sen Mersin'e gittin, bizim tarla ne kurdurttun burada? <laughs> Daha az önce bir bu kadar hızlı mı lan? <laughs> Bu neydi şimdi, onu anlamadım ben. <laughs> Baba burada mısın?
Kuyu nasıl?
Baba.
Kuyu nasıl kuyu?
Bu ne baba?
Kuyu iyi mi?
Bizim orada çiftlik vardı, tavuk falan, senin eski şey, oradan mı burası?
Baba yok, bu Adıyaman'daki tarlalar ya.
Adıyaman'daki. Burada ne olmuş? Petrol mü çıkmış ya?
İşte artık mazotunuz, benzininiz benden bakalım. Hadi bakalım. Bedava.
<laughs> Lan Jiroz!
Seni bedavaya kondur.
<laughs>
Alo. Mehmet amca, sende kurşunsuz 95 var mı kurşunsuz?
Her türlüsü çıkaracağım.
Baba bu pezevenk onu içmek için soruyor, içmek için.
Ben, kurşunsuz varsa ben iki bidon alayım ya.
<laughs> Bu evde benzin çekiyor da ondan soruyor onu. <laughs>
Kesmiyor biliyor musun? Bali artık kesmiyor ya.
Buradan hattı İstanbul'a çekeceğiz.
Vay be maşallah. Bu bizimkiler akrabaların toprak mı burası?
Evet evet.
Vay maşallah ya. Hayırlı uğurlu olsun de baba, bizim adımıza da kutla. Arabaya gelir orada fuller gideriz ha.
<laughs> Ben beleşe getirdim zaten.
Harbiden hayırlı olsun ya. Şu aleti de gerçekte hiç görmedim ha. Böyle oyunlarda falan görüyorduk da bu ne böyle ya?
Petrol çekilişi mi bir anda? Show TV.
Petrol çekilişi ya. <laughs> Maskeli beşler Irak. <laughs> Baba Allah aşkına ne ara gittin de oraya petrol şeyi diktirdiniz de geliyorsun.
Yalnız bir şey değil mi amca? Gözlükler de fena ha.
<laughs> İnanılmaz ya. Gözlükler de vallahi.
Dolce Gabbana, Dolce Gabbana,
Dolce Gabbana diyor ya işte kral burada ya, kral adam ya.
Ne baba ne?
Dolce Gabbana, Dolce Gabbana, işte Dolce Gabbana.
Güzel ha, şekille giyiniyorsun yemin ediyorum.
Dolce ve Gabbana.
Dolce Gabbana. Amcamız ünlü artık öyle aynen. Babamız ünlü artık böyle diyoruz arkadaşlar.
Amcamız milyarder. Amcamız milyarder.
<laughs>
Amcamız milyarder.
Baba yeni videomu da göstereyim.
Bak göstereceğim, baktıracağım ona, tamam. <laughs> Yeni videomu da gösterdim.
Kızım şu nargileyi içeceksin ki doğru bak öksürüp duruyorum.
Duyuyorlar seni şu an.
Alo.
Ne dedin lan Jurox?
Ya nargile çekti de öksürük tuttu o zaman.
Oğlum kızı başlatma başlatma. İçmiyordu kız hiç.
İşte dur dur daha bekle ya. Rakı balık falan.
Babacım öpüyorum, görüşürüz. Sıkıldı direkt çıktı ya bir de bu sefer sıkıldım falan da demedi.
Hadi görüşürüz Kemal'cim, iyi yayınlar.
Jurox'cum görüşürüz. Pezevenk petrolün kokusu aldım fullemek için geldin de.
Hadi görüşürüz. İki bidon, iki bidon ayırın, iki bidon.
Bu da tam adi yemin ediyorum ya. Tam ya.
Lan
Zlatan mı? He.
izliyorum, güzel bir yayın olsun böyle nargile eşliğinde izliyorum.
Oo tamam. Tam nar.
Herkese merhaba.